Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu. Bak fark etmedi. Kaç! Kaç, fark etmedi. Beyler, bu da sizin için örnek olarak tasarladığım petrol kuyusu. Bundan petrol çıkarılır. Çıkarayım mı?
Çıkar.
Çıkarayım da savaş çıkarın değil mi? Denemek için yaptım. Örneklerimi iyi dinleyin lan. Yürü. Petrol çıkaracakmış. Beyler, kara sabanı ciddiye almamız lazım. Toprağı işlemede basit fakat etkilidir.
Tamamdır, sağlam oldu.
İndirelim abi. Bu meyveleri ağaçtan toplamıyoruz. Toprağa vereceksin ki alasın, değil mi abi?
Yaşa.
Şimdi bize iki tane öküz lazım.
Adam köye büyük hareket getirdi abi.
Adam iyi abi. Yiyor ama çalışıyor.
Şşş! Siz ikiniz gelin bakayım lan. Bas! Oo! Bas! Yakanam çek, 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 çek. Oo! Vur! Oo! Asıl bakayım. Oo! Oo! Sevgili arkadaşlar, şimdi iki dakika herkes elindeki işi bıraksın. Açılışımız için meydana bekliyorum sizleri. Buyurun. Hanım kızlar şunu iki yandan tutun bakalım. Aç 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 aç. Kaçın. Köyümüz için hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle. Teoman dayı şunu bir kopar bakalım. Kopar ağzından. Yaşa. Suyu verin oradan. Evet, alkışlıyoruz bu şekil. Böyle.
Suyu böyle ziyan etmeyelim Arif.
Olur mu abi? Bu medeniyetin bir sembolüdür. Her köyde vardır bu yani. Bir semboldür. Aa. Kıtırları da götürmüşsün. <laughs> Bu köşeyi de al. Bak, kalitedir burası.
Yaşa.
Mimi, bugün resmi tatil de olsa eğitime ara vermeyelim. Lütfen.
Tamam abi.
Yarım gün olsun, yine de ara verilmez. Günaydın arkadaşlar. Çocuklar, ben içeri girdiğim zaman aynı anda kalkacaksınız. Böyle yamuk yumuk olmaz. Otur bakalım. Ne haber?
İyiyim, sen?
Taş o bir tahtayı silelim. Evet, güzel. Güzel, geçin bakalım şöyle.
Yeter abi, yeter. En son nerede kaldınız Mimi?
Sivri taşlar ve bazı dikenli bitkiler.
Güzel. Çocuklar, yerel yönetimlerde merkezden gelen talimatların ve yörede yaşayan insanların istekleri ve talepleri doğrultusunda gelişen...
Arif, biraz daha basitten başlasan.
Hayatım, o kadar vaktimiz yok. Ee, sen, muhtarın görevleri.
Ne? Arif.
Nasıl? Bir dakika kardeşim, biz de böyle eğitim aldık ya. Bir kere bu saçla okula gelinir mi? Ne saç ne ya? Taşo, derhal cetvel şeklinde bir sopa istiyorum.
T mi?
Hayır, dövmelik. Çocuklar, biraz öğrenmeye arzunuz olsun. Bu nedir ya? Şu ana kadar yalnızca elli bir yıl ilerleyebildik. O kadar vaktimiz yok. Benim önümde bir milyon yıl var lütfen ya.
Abi sakin ol.
Bir dakika babacığım. Allah Allah. Bu çocuklar bizim geçmişimiz. Burada bir salaklık olunca ileri de etkiliyor. Lütfen ya.
Abi.
Bir dakika. Bitki örtüsü, buranın bitki örtüsü. Çabuk söyle. Söyle babacığım. Dağlar denize paralel mi? Söyle.
Sakin ol.
Söyle. Ama bil, bilgisizlikle olmaz Taşo lütfen.
Ama
Benim eğitim sistemimi yargılamayın. Ya, bana yardımcı olun ama. Ben kendi dönemimde. Lütfen ama.
Evet çocuklar, biz kaldığımız yerden devam edelim.